Bir dönem herkesin dikkatini çeken ve fiyatının yüksek miktarda olduğu söylenen gergedan böceği Elazığ'da görüldü. Bir dönem herkesin dikkatini çeken gergedan böceği görüntülendi. Ağın ilçesine bağlı Merkez Mahallesi'nde bir kişi bahçede gezinen ilginç böceği gördü. Yaklaşıp incelediğinde daha önce defalarca haberlere konu olan gergedan böceği olduğunu fark ederek fotoğraflarını çeken vatandaş ardından tekrar doğal ortamına bıraktı. Bir dönem doksan bin dolara kadar satıldığı söylenen ancak denildiği gibi çıkmayan koruma altında bulunan gergedan böceği artık hemen hemen her ilde olduğu gibi Elazığ'da da sık sık görüntüleniyor. Kendi ağırlığının sekiz yüz elli kat fazlasını kaldırabilen gergedan böceklerinin Türkiye'de birçok şehirde olduğu uzmanlar tarafından açıklanmıştı. Elazığ'da her yıl farklı noktalarda defalarca görüntülenen, geçmiş yıllarda fiyatının doksan bin dolar civarında ettiği söylenmesiyle dikkatleri çeken böceğin hem satışının yasak olduğu hem de fiyatının gerçekte öyle olmadığı belirtilmişti.